Evet arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brain Test oynayacağız. Evet, ben otuza kadar gelmiştim. Ondan devam edeceğim. Haftalık gelmemiş. Evet. Onu oynamayacağım o yüzden. Evet, başlayalım. Tişörtte kaç delik var bulabilir misin? Bakalım bir, iki. iki diyelim. O zaman şu kenarları falan da sayacağız arkadaşlar. iki burada, dört. iki, dört, altı, herhalde altı. altı da demiş, yedi. sekizmiş arkadaşlar. Bazen üç boyutlu düşünmelisin. Evet, reklam çıktı. Evet, matematik. Evet arkadaşlar, şimdi yirmi dört yazacağım. yirmi dört değilmiş. Evet, on bir yazayım bir de. on birmiş. Diğer denklemler hatalıydı. Aa, denklemler hatalıymış arkadaşlar. Evet, çevirmeyeceğim. Arabanın köprüyü geçmesine yardım etmen lazım. Evet, nasıl yardım edeceğim? Ha, olmadı. Ha, şöyle mi geçecek? Ha, evet, böyleymiş. Büyük tehlike atlattık. Evet arkadaşlar, yine reklam çıktı. Ha, kapatalım şu reklamı. Tamam, arabasına binip kaçmalı. Evet. Böyle hayatını, hayatını kurtardın. Gazozumu açabilir misin sana zahmet? Ha, evet. Telefonu sallayarak açıyormuşuz. Tamam, şimdi tüm asidi kaçtı, sen iç. Bu sorunun üstündeki kedi nerede? Aa, buradaymış. Bazen cevapları böyle kendin oluşturmalısın. Evet arkadaşlar, devam edelim.
Oyun severlerin aradığı her şey Trendyol'da. Oyun konsollarından mouse'a, kulaklıktan bilgisayara, televizyondan oyun klavyesine aradığın her şey Trendyol'da.
Kapat kapat. Evet arkadaşlar. Şimdiki seviyede bu var. Soru işareti nere? Ee, soru işareti hangi sayı? Evet, şöyle deneyelim.
Evet arkadaşlar, şimdi on deneyeceğim. on değilmiş. dokuz denesek dokuz da değil. Hmm, şuradaki sayıları deneyelim. Evet, bunlar da değil. Ya cevap kaç ya acaba? Aa, buldum, dörtmüş. Senin gibi bir dahi için çerez bir soruydu. Çok karanlık, kedimi bulamıyorum. Evet, nerede acaba kedi? Evet. Acaba kedi nerede arkadaşlar? Evet, ben de bulamadım. Evet arkadaşlar, ampule basmayı deneyeceğim. Evet, bir şey olmuyor. Ampulle bir şey olmuyor. Bu ampulle bununla. Heh, bununla oldu arkadaşlar. Arayüz yine imdadına yetişti. Evet. Ödül için çarkı çevir. Evet, bunu tabii ki de çevirmeyeceğim. Süre bitmeden bitişe ulaş. Olmadı arkadaşlar. Evet. Bitişe ulaştık. Bir dakika, bu kurallara aykırı değil mi? Davetliler gelmeden hazır olmalıyız. Evet. İşte şimdi pırıl pırıllar. Tavşan nerede? Hmm, tavşan burada olmadığına göre burada olacak. Evet, tavşan buradaymış. Bilirsin işte, ne yersi, ne yersen osundur.
Şimdi diğer seviyeye geçelim arkadaşlar. Mümkün olan en büyük sayıyı elde et. Şöyle. Evet. O denklemler ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. Lütfen minik Ela'nın susmasına yardımcı ol. Evet, neyle susacak acaba? Bir şey mi vereceğiz acaba? Ha evet oldu. Telefon. Ha. E, gözyaşlarını sildik sanırım. Oh be, nihayet sustu. Hani benim sürpriz çikolata yumurtam? Ha, yumurtayı kırdık arkadaşlar. Hepsi yere aktı. Çok sağ ol, bana bir çikolata borcun var. Eren'in karnı acıkmış. Lütfen onu doyur. Evet, çorba içmiyor. Yine içmiyor evet. Ne içecek ya acaba? Evet arkadaşlar, şimdi içti. Evet arkadaşlar, Eren'in karnı doydu. Karnı sonunda doydu. Evet. Hangi maymunu araba tutar? Hangi maymunu araba tutar? Bu mu yoksa?
Irmak.
Hangi maymunu araba tutar acaba? Bu değil, bu değil, bu da değil. Ve hiçbirinin olmayacağını zaten biliyordum. Yazılar da hareket etmiyor.
E bu arada bak.
Aa. Evet buymuş. Telefonu sallayınca öğrenmiş olduk. Fazla salladın zavallı Charlie. Evet devam edelim. Mavi yarışı kazanmak zorunda ama nasıl? Öncelikle bir başlayalım. Evet tabii ki de ikisini tutarak. Aa, olmadı, ikisini tutamadım.
Evet, acaba ne yapacağız? Şuralarda hareket. Aha, bir tane bir şey var. Şimdi başla. Evet. Bu hızlı ve öfkeliden bile daha heyecanlıydı. Zavallı kaplumbağaya yardım et. Nasıl yardım edeceğiz? Şöyle bir şeyler olmuyor mu? Evet, kaldıramıyorum kaplumbağayı da. Nasıl kalkacak ya acaba bu kaplumbağa? Evet. Oldu. Evet arkadaşlar, telefonu ters çevirdik. Ve öyle oldu. Ne iyi bir insansın sen. Evet, bu ne ya? Evet. kırk dokuz kırmızı yarışı kazanmalı. Evet, kırmızı kelimesi yarışı kazandı. <laughs> Kırmızı kazandı. Hadi her şeyi yakalım. Evet. İşte şimdi her şeyi yaktın. Evet arkadaşlar, burada kalalım. Evet arkadaşlar, videomun devamının gelmesini istiyorsanız eğer bana yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Likelamayı, kalp atmayı, paylaşmayı da unutmayın. Ve bir sonraki videoyla daha görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.